Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğçe Beliz ve bu ilk videom. Sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Evet, epeydir <laughs> oynamıyorum. Belki biraz böyle unutmuş olabilirim. Evet, şu anda bir girelim. Oyundayken mesela ilk başta karakterlerimi bir göstereyim. Evet. Shelly var, Nita var, Colt var, Bull var, Jessie var, Brock var ve buradan sizlere gösteriyorum. Sizce hangisiyle oynayayım? Bu videoda kendim seçeceğim ama bir dahaki videoda yorumlara bağlı seçeceğim. Yorumlarda hangisi daha çok geldiyse onunla oynayacağım. Ve full öbür videoda sizin seçtiğiniz karakterlerle oynayacağım. Evet, eğer hazırsanız başlayalım. Ben yakın karakterleriyle oynayamıyorum. Mesela El Primo. Tamam, bununla şeyi açtım. 10. seviyeyi açtım. Ama gerçekten çok zor oynanıyor yakın oyuncularıyla. Evet, başlayalım. Ama hangi karakterle oynasam bir türlü karar veremiyorum. Cin'le oynayalım. Evet. Hadi başlayalım. Of, pardon, <laughs> elmas kapmacayı değiştirecektim. Bu videoda elmas kapmacayla oynayalım ama öbüründe... Bu arada FT Kuba benim, ondan sonra Şimşeklendik diye kulübümüz var. Oraya katılmanızı tavsiye ederim. Evet. Çok zor oynanılıyor gerçekten. Oh, şurada bir tane elmas kaldı. Evet. Oha, aldılar beni gerçekten. Arkadaşlar bu arada yakın oyuncularıyla oynamak zor ama eğer karakterinizin seviyesi yüksekse hiçbir sorun olmuyor. Ben ama yine de cesaret edemiyorum onunla oynamaya. Şu El Primo'yu almalıyız gerçekten. Of. Evet, bugün internet çok çekmediği için o yüzden belki kesik kesik oynuyorum.
Evet, biz kazandık. Bakalım yıldız oyuncu kimmiş? Evet, tahmin etmiştim çünkü o bayağı kazandı. Yani. Evet, Cinli bu arada 3. veya 4. oynayışım. Sizce Cin'le nasıl oynadım? Lütfen yorumlara yazın, bekliyorum. Evet, bir tane daha oynuyorum ve onu oynadıktan sonra videoyu kapatacağım. Evet, başlayalım. Arkadaşlar bu arada güncellediğinizde böyle sürekli değiştiği için alışamıyor olabilirsiniz. Ama ben gerçekten çok kolay alışıyorum. Neden bilmiyorum ama daha kolay geliyor bana güncellendikten sonra. Bence güncellemenizi tavsiye ederim. Evet, şu anda canım azalıyor. Biraz da o yüzden oynayamıyorum. Olamaz. Arkadaşlar bu arada belki diyorsunuzdur emoji koy, emoji koy, emoji koy. Ama ben emoji koymayı hiç sevmiyorum. Neden bilmiyorum ama hiç hoşuma gitmiyor emojiler benim. Çok değişik değişik emojiler oluyor. Ben sevmiyorum. Sizleri de yorumlara yazmanızı bekliyorum. Evet, bakalım bu oyunda kazanacak mıyız? Bugün konuşamıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Biraz da ilk videom olduğu için olabilir. Evet. Jesse'yi almalıyız. Burada bir karakter var. Bunu alır. Evet, şu anda ben kesinlikle <laughs> ölmemeliyim. Gerçekten. Çok zor <laughs> oynanıyor. Epeydir oynamadığım için. Oh my god. Evet, sizce nasıl oynuyorum? Lütfen yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. Of, yıldız oyuncu oldum. Uzun bir aradan sonra, yani birkaç oynayışımdan sonra evet, yıldız oyuncu oldum. Bu arada sizlerle ilk videom olduğu için biraz heyecanlandım. Lütfen kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar, bu ilk videomun sonuna geldik. Biraz daha videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, 10 elmas geldi. Hepinize görüşürüz.